Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde teknoloji ve teknolojik gelişmeler iyi ki var diyoruz ve teknoloji ve teknolojik gelişmeler konusunu ele alıyoruz. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Teknolojik ürünler, teknoloji kullanılarak üretilen alet, makine ve benzeri araçlara teknolojik ürün diyoruz sevgili öğrenciler. Teknolojik ürünleri yaşamımızın neredeyse her alanında kullanmaktayız. Beslenme ve teknolojik ürünleri beslenmede kullanmaktayız, temizlikte kullanmaktayız, eğlenme ve bilgi edinme teknolojisi olarak da kullanmaktayız, haberleşmede kullanıyoruz, ulaşımda kullanıyoruz, sağlıkta kullanıyoruz, eğitimde kullanıyoruz. Ve daha birçok alanda teknolojik ürünleri kullanmaktayız. Ulaşım alanında uçak, tren, otomobil gibi ulaşım araçları bizlere daha kısa sürede ve daha güvenli şekilde ulaşım imkanı sağlar. Bu teknolojik ürünleri ulaşım alanında kullanmaktayız. Ulaşım teknolojisi günlük hayatımızın vazgeçilmezleri arasındadır sevgili öğrenciler. Bizler bu teknolojinin ürünü olan taşıtları kullanarak uzun yolları kısa sürede aşıp gideceğimiz bir yere rahatça ulaşırız. Ayrıca tonlarca ağırlıktaki yükleri de çabuk ve kolay bir şekilde bir yerden başka bir yere taşırız. Örneğin okulumuza servis minibüsüyle gidip gelebilirsiniz. Anneniz, anne babalarınız iş yerlerine metroyu kullanarak gidip gelmektedirler. Gördüğünüz gibi hızlı trende günümüzde uzak şehirleri birbirine en kısa zamanda bağlamaktadır. Uçak gibi. Evet. Teknolojik ürünlerin sağlık alanında kullanılması hastalara kısa sürede tanı ve tedavi imkanı sağlamaktadır sevgili öğrenciler. Sağlık alanında teknolojiden faydalanırız. Günümüzde hastalıklar teknolojik ürünler yardımıyla teşhis ve tedavi edilmektedir. Sağlıkla ilgili teknolojik ürünlerin başında hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlar gelir. Hastalıkların teşhisinde stetoskop, tansiyon aleti, endoskop, kamera gibi röntgen, tomografi, ultrason, MR gibi ve benzeri cihazlardan da yararlanılmaktadır sevgili öğrenciler. Eğitim alanında kullanılan teknolojik ürünler bilginin eğitim ortamına daha kolay aktarılmasını sağlar. Eğitimde teknolojik ürünlerin eğitim faaliyetleri içinde önemli yeri vardır. Okullarımızda kullandığımız bilgisayarlar, etkileşimli tahtalar, projeksiyon aletleri, fotokopi makineleri, yazıcılar, ses cihazları bu ürünlerden bazılarıdır sevgili öğrenciler.
Teknolojik ev ürünleri zamandan ve emekten tasarruf edilmesini, işlerin daha kolay yapılmasını sağlar. İşte evimizde kullandığımız bu ürünlerde teknoloji sayesinde işlerimizi kolaylaştırmış oluyoruz. Evimizde beslenme teknolojisinde kullandığımız ürünler neler ve ne işe yarar peki? Teknolojik ürünleri sınıflandırmaya beslenme teknolojisiyle devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Buzdolabı beslenmemizde önemli yer tutan teknolojik bir üründür. Yemeklerimizi, sebzelerimizi, meyvelerimizi, et ve süt ürünlerimizi buzdolabında saklarız. Eğer buzdolabımız olmasaydı gıdalarımız kısa sürede bozulurdu. Fırın ve ocak da beslenme alanında kullandığımız teknolojik ürünlerdendir. Ocağımızda yemeklerimizi pişirir, çay demler, fırınımızda kekler, kurabiyeler yaparız. Evimizde kullandığımız teknolojik ürünler de bulaşık makinesi ve çamaşır makineleridir. Ayrıca elektrik süpürgeleri de evimizde kullandığımız teknolojik ürünler arasında yer almaktadır sevgili öğrenciler. İletişim alanında kullanılan teknolojik ürünler nelerdir peki? Bakalım. Teknolojik ürünler daha çabuk ve daha kolay haber alma ve iletişim kurma imkanını sağlar sevgili öğrenciler. Haberleşme deyince akla ilk gelen teknolojik ürün telefondur. Evimizde sabit bir telefon, biri anneme, diğeri babama ait olmak üzere iki tane cep telefonu var diyoruz. Bunların hepsi nedir aslında? Hepsi birer haberleşmek için kullandığımız bir teknolojik ürünüdür. İşte bu araçları kullanarak haberleşme sağlayabiliriz. Telefonlar aracılığıyla akrabalarımızın ve tanıdıklarımızın bayramlarını, özel günlerini kutlayıp onlardan iyi veya kötü haberleri anında alabiliriz. Ayrıca günümüzde telefonlar üzerinden haberleşme yanında faturalarımızı ödeyip bankacılık işlemlerini de yapabilmekteyiz. Üretim alanında teknolojik araçların kullanılması ürünlerin daha kolay üretilmesini sağlar. Teknolojik ürünler hayatımıza kolaylık sağlamaktadır. Ancak onları kullanırken her zaman dikkatli olmalıyız sevgili öğrenciler. Zaman ölçmek için insanlar bir eylemin, olayın ne kadar sürdüğünü belirlemek için uğraşmıştır. Araştırmalar yapmış, çeşitli yöntemler geliştirmişlerdir. Bu yöntemlerden bazıları şunlardır. İnsanlar zaman ölçmek için güneş saatleri kullanmışlardır. Güneş saatlerinin nasıl kullanıldığını kısaca açıklamak istiyorum. Zamanı ölçmek için öncelikle güneş saatinde insanlar hazırlamış oldukları bir milin gölgesinin güneşin görünen hareketine uygun olarak yine özel olarak hazırlanmış mermer, taş veya madeni bir zemin kadran üzerindeki hareketine göre zamanın ölçülmesine yarayan araçlar üretmişlerdir. Bunlara güneş saati denmektedir.
Saat güneşin oluşturduğu gölgeyi ölçmektedir. Bu nedenle güneş saatleri ancak bol güneşli günlerde ve gündüzleri kullanılabiliyor. Sakıncası budur. Güneş saatleri sadece gündüz kullanılabilmektedir. Görmüş olduğunuz birer güneş saatidir örnekler. Bu yüzden değişik zaman ölçme yöntemleri kullanılmayı araştırmış insanlar ve su saatleri de kullanmışlardır. Güneş saatleri kadar eskiye dayanan ancak tam zamanı bilinmese de ilk tipleri Mısır'da bulunan su saatleri dibinde delik olan bir kovanın boşalması veya dolmasıyla zamanı gösterir. Güneş saatleri belirli bir zamanı gösterirken su saatleri ne kadar zaman geçtiğini de gösteriyordu. Bu nedenle su saatinin icadı zaman ölçümünün gerçek başlangıcı sayılabilir. Su saatleri sade olmasına rağmen sorunludur. Soğuk bölgelerde suyun akışkanlığının azalması, deliğin tıkanması, suyun sabit olmaması gibi sorunlardan dolayı bunda da su saatiyle de ölçümlerde de sorunlar yaşanmıştır. Buna rağmen su saatleri yüzyıllarca kullanılmıştır. Görmüş olduğunuz resimler su saati örnekleridir sevgili öğrenciler. Kum saatleri de kullanılmış geçmişte. Zaman geleneksel sembolüdür kum saati aslında. Saatin ilk tasarım olan yumurta biçimindeki cam kaptan akan kum yüzyıllar boyunca sabit kalmıştır. Saatlerde kumun yanı sıra bazen pudra haline getirilmiş yumurta kabuğu, civa ya da ince toz siyah mermer de kullanılmıştır. Camcılık becerisi geliştikçe kumun doldurduğu ağız da eritilerek kapatılmış, kumun nemlenerek akışının zorlaşmasının önüne geçilmiştir. Gördüğünüz kum saati örnekleri günümüzde artık süs olarak kullanılmaktadır. Mekanik saatler, bu tür saatler mekanizma ağırlığı asılı olduğu ipi ya da zinciri kısa aralıklarla tutan ve bırakan bir düzendir. Bu düzen tüm modern saatlerinde ortak özelliğidir. Günümüzdeki saatin temelini oluşturmuştur. En doğru ölçme yöntemi olarak ölçme yönteminin başlangıcıdır diyebiliriz. İnsanlar zaman kavramını fark ederek çok eski çağlardan beri zaman öğrenmek için çeşitli takvimler yapmışlardır. Bunun için gökyüzünü ve doğa olaylarını izlemişler, devamlı aynı zaman içerisinde gerçekleşen olayları araştırmışlardır. Örneğin yıldızların, ayın, güneşin ve dünyanın hareketlerini izlemişler. Bu hareketlerin sürelerinin değişmediğini görmüşlerdir. Gözlenen zamanlar ve belirli sürelerle tekrarlanan gelişmeler gün, ay, yıl gibi zaman birimlerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Eski Mezopotamya, Mısır, Çin uygarlıklarında insanların kendilerine özgü takvimler geliştirdikleri bilinmektedir. Miladi ve Hicri takvim bugüne kadar kullanılan takvimlerin en önemlilerindendir. Hicri takvim genellikle İslam dinine mensup ülkeler tarafından kullanılmaktadır. Müslümanların kullandığı bir takvimdir Hicri takvim.
Miladi takvim günümüzde en çok kullanılan takvimdir. Uluslararası bir takvim de diyebiliriz. Bütün dünyanın bu takvime göre bu takvimi kullanmaktadır ve bu takvime göre planlamalarını yapmaktadır. Milat doğum anlamına gelir. Bu takvimde Hz. İsa'nın doğumundan 7 gün sonraki 1 Ocak günü başlangıç olarak kabul edilmiştir. Miladi takvimde güneş yılı esas alınır. Yani güneşin dünyanın güneş etrafında bir tam dönüş için geçen süre esas alınmıştır. Bu süre 365 gün 6 saattir sevgili öğrenciler. Yurdumuzda 1 Ocak 1926'dan itibaren miladi takvim kullanılmaya başlanmıştır. Miladi takvimde her yıl artan 6 saat 4 yılda bir gün olarak bir Şubat ayının eklenir. 4 yılda bir Şubat ayı 28 değil 29 gün sürer. Bu yıl Şubat ayının 29 gün sürdüğü yıllara artık yıl diyoruz. Artık yıllarda bir yıl 366 gün sürer. Miladi takvimde Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayları ve bu ayların isimleri kullanılmaktadır. Hicri takvimde ise bu ayların yerine Muharrem, Safer, Rebiülevvel, Rebiülahir, Cemazilevvel, Cemazi Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade ve Zilhicce ayları kullanılmaktadır. Hicri takvimde Hz. Muhammed'in Mekke'de Medine'ye göç ettiği gün bu takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Bu takvimde de bir yıl 12 aydır. Ancak ay yılı kullanılmaktadır. Bu takvimde ay yılı ayın dünyanın çevresinde 12 kez dönmesi için geçen zamandır. Hicri takvimde aylar 29 veya 30 gün sürer. Türkler tarih boyunca 12 hayvanlı takvimi kullanmıştır. Celali takvimini kullanmıştır. Rumi takvimi kullanmıştır. Hicri takvimi kullanmıştır. Miladi takvim kullanmışlardır. İşte bu Türklerin bunlar kullandığı takvimler nelerdir dendiğinde bunları söyleyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Takvimi ise ilk kez Sümerler kullanmıştır sevgili öğrenciler. Teknolojik ürünler ve yaşamımız son 45-50 yıl insanlığın hizmetinde olan bilgisayar artık hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olmuştur. Bankalarda, kartlarda para çekebilmemiz, elektronik bilgi işlemde, telefonlarda kaliteli görüşme yapabilmemiz ve burada sayamadığımız daha birçok kolaylık hep bilgisayar sayesinde hayatımıza girmiştir. İlk bilgisayar askeri uygulamalarda kullanılmak üzere 1940 yılında Pennsylvania Üniversitesi'nde üretilmiştir. 18 bin adet elektronik tüp kullanılarak yapılan ilk elektronik bilgisayar 30 ton ağırlığında 167 metrekare büyüklüğündeydi.
Saniyede 5000 toplama işlemi yapabiliyor. Fakat aşırı ısınma sebebiyle birkaç dakika içinde arızalanıyordu. Zamanla boyutları küçülen bilgisayarın gelişen teknolojiyle beraber fiyatı da düştü. 1975 yılında üniversite ve büyük şirketler dışında kullanılabilecek kadar ucuzlamıştı artık bilgisayarlar. 1977 yılında ise ilk kez piyasaya çıkan Apple bilgisayarları ise bir evin garajında iki arkadaş tarafından üretilmiştir. Ekran olarak televizyon kullanılmasına rağmen Apple'ın bir klavyesi vardı. Artık herkesin sahibi olabilecek kişisel bilgisayarlar, PC dediğimiz personel computer dönemi başlamış oldu. Şimdi ise uygun fiyatlarla hemen hemen her evde bilgisayar görmekteyiz. Bilgisayarlar yaşamımızın bir parçası haline gelmiştir artık günümüzde. Teknolojik ürünleri yaşamımızı kolaylaştırmak için kullanırız sevgili öğrenciler. Bize emek ve zaman kazandırırlar. Örneğin bilgisayar, internet sayesinde aradığımız bilgilere kısa sürede ulaşabiliriz bilgisayar sayesinde. Ancak teknolojik ürünlerin yararlarının yanı sıra zararları da vardır. Ürünlerin zararlarından korunmak için televizyonu yakın mesafeden izlememeliyiz mesela. Cep telefonları kullanılmadığı zaman kapatmalıyız. Toplu taşıma araçlarında lütfen cep telefonlarımızı kapalı tutunuz uyarısına uymalıyız. Elektrikli aletleri kullanırken ıslak mekanlarla temas etmemeliyiz. Radyo, elektrikli saat gibi araçları mümkünse pilli kullanmamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz da bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.